ilk insanları çağırması neydi? Ey insanlar, La ilahe illallah demeye geliniz. Biriken ahaliye ilk hitabı La ilahe illallah kelime-i tayyibesini söyleyiniz buyurdu. Demek ki ilk 500 Peygamber aleyhissalatü vesselamın bildirmiş olduğu emirler içerisinde başlangıç emir, ubudiyet emri, kulluk vazifesi zikirle başladı. La ilahe illallah deyiniz. Hadi kendi birinci. Ne için bizi çağırdı? Bizi çağırdım ki La ilahe illallah diyesiniz. La ilahe illallah hakikatini kabul edesiniz. Çağırdım sizi. Ben ve benden önceki bütün peygamberlerin söyledikleri sözlerin en hayırlısı La ilahe illallah'tır dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. La ilahe illallah. Onda nefi ve ispat vardır. Nefi manası hiçbir şey yoktur. La ilahe, başka ilah yoktur. İllallah, bu ispat etmektir. Birincisinde başka ilah yoktur diye bu hakikati bildiriyor. Akabinde illallah, Allah'tan başka. Başka ilah yoktur, ancak Allah var. Onun için Allah'tan başka ilah yoktur sözünün bu tercümesi bir parça sonunda nefi dengeliyor. Halbuki Arapçasında ispat eden. Onun için şimdi bu söylettikleri söz bize doğrusu odur.
Başka ilah yoktur, ancak Allah vardır. İllallah vardırla bitirdiğimizde bu tam ilk olarak yokluğunu bildirdiğimiz şeyin hakiki olarak Allah olduğunu ispat ediyor. Yani ilah sizin uydurduğumuz tanrılarınız değildir. Ancak Allah'tır. Başka ilah yoktur, ancak Allah vardır. O tam Arapça kelime-i tevhide uygun olan bir manadır. Ancak Allah vardır. Başka ilah yoktur, ancak Allah vardır. Bunu söyletti. Peygamber aleyhissalatü vesselam o etrafında toplanan kimselere. Yemen'e Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabe-i kiramı gönderdi. Ona öyle tembihatta bulundu ki Yemen ahalisinin kalpleri yumuşaktı. Onlara şiddeti gösterme, yumuşaklıkla onlara hitap et diye emreyledi. İlk olarak onlara ne söyleyeceğini de tembih etti. La ilahe illallah diyeceksin onlara. Onu öğreteceksin. La ilahe illallah demeyi öğreteceksin. Hiç din ile, iman ile alakası olmayan adamlara ilk öğretilecek La ilahe illallah. Yani Allah'ın ilah olarak varlığını kabul ettirilecektir ilk. İslam'da ilk adımı Allah'ın varlığına inandırmakla attıracaksın karşındaki kimseye. Namazdan, oruçtan başlayacak değilsin. Ters taraftan. Baştan başlayacaksın ve onu kabul ettireceksin. Ya olmaz. O insanı inandıracaksın. La ilahe illallah olduğu hakikatine inandıracaksın. O sahabe-i kiram gidip Yemen illerinde yani Çadırını vurdu, oturdu orada. Bir kimse misafir geldi diyerekten insanlar gelip tecessüs etmeye başladılar. Yani araştırmaya. Kimdi, nedir, ne için geldi, nereden geldi, ne yapmaya geldi diye onu tahkikata geldiler. Dedi ki ben ahir zaman peygamberinin aleyhissalatü vesselamın elçisi olarak geliyorum buraya. Niyabeten geliyorum. Sizi İslam'a davet ederim. Yeni İslam dini geldi, ona sizi davet ederim. Ya. Peki dediler. Bu yeni dinde ne vardır? Ne yapacağız? Bu yeni dinde biz neyle emrolunuyor? Dedi ki bu yeni dinde La ilahe illallah demek vardır. Başka? Başka yok. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Başka? La ilahe illallah. Gene La ilahe illallah. Bir daha La ilahe illallah. La ilahe illallah. Götüre hali. Oradan dönüp giderken La ilahe illallah diyerekten gidiyor. Ne oldular? Bir peygamber geldi, bir din getirdi, bu dinde efendim La ilahe illallah demek vardı, kabul ettik. Ve söylüyoruz dediler. Başka bir şey yok mu? Hiç başka bir şey yok. Çok kolay bu. La ilahe illallah demesi çok kolay. Bu bir halaveti var. Tadı var. Şeyh Efendi Hazretleri Hatır derecesini aleyhine Şeyh Şerafettin Hazretleri'nin de dayısı Ebu Muhammed'in Medeni Hazretleri. O Reşadiye'de yatır o da, o türbede. Hanımı varmış. O boyuna La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Bir şey söylediği vakit arada bir söz söyle, ondan sonra la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Ey evlatlar! Bize de onu tatlı geçirsin Cenab-ı Hak.
Bana tatlı getirdi Cenab-ı Allah. Onun için duramıyor diyor, onu söylemedi. Onun manevi haz, manevi tadını tattıktan sonra duramıyorum diyor, onu söylemeden. Bir bir arkasına söylüyor. Yaptığı zaman da bu parmağı öyle çalışır, bizi oynar. Ondan da tevhid çeker. Bir defa bir tevhid çekti, ikincisini söylemek ister insan. İkincisini söyledi mi, üçüncüsünü söylemek ister insan. Onlar gider gelir la ilahe illallah. Oturur kalkar la ilahe illallah. Durup yürür la ilahe illallah. Yani içine yemeye başladı. İhlasıyla <clears throat> söylendiği vakitte tesiri daha çabuk oluyor. Nihayet o zikir, ilk ders onlara zikir. Zikir çeke çeke onlar aşka geldi, oldu. Aşka gelip dolunca tekrar onun yanına gittiler. Dediler ki bundan başka ne var? Yapamıyoruz. Başka bir şey de varsa onu da söyle yapalım. Ona doyamıyor. Başkasını da söyle. Ve İmam-ı Salah vardır dedi. Namaz kılmak da vardır. Bir sabahta kılın, bir akşamda kılın. İki sabah, iki akşam kılın diye. Nasıl kılınacak? Böyle abdest alın, böyle okuyup, böyle kılarsın diye. O namazı da tarif eyledi. O sabahta akşamda olan namaz da o vakit. Onu da bildirdi. O suretle namazı da yüklediler. Onu da dediler yapalım. Onunla da epey bir zaman meşgul oldular. Sonra gene geldiler. Ne var, başka bir emir yok mu? Vardır. Senede bir oruç da tutarız. Nasıldır? Böyledir. Talim ettiler. Bu suretle ilk zikrullah'tan başlatıp onun üzerine efendim, öteki ibadetleri bildirip öteki ibadetleri kabul etmelerine o zikrullah vesile olur. Şimdi iki yol var. Peygamberlerin kullandığı yol, iki yolu da kullanır peygamberler. Şimdi inandırıncaya kadar ilim yolu var. İlim yoluyla inandıracaksın. Zikir yoluyla bağlayacaksın. Tek başına olmuyor. Onun için yalnız zikir değil, Şah-ı Nakşibendi Hazretleri haftada 3 defa toplantı yapar. Bir toplantısı zikir. Sırf gusül abdesti alır, müritler başka yerde giymedikleri elbiseyi giyip, ekseriya beyaz da giyip, başları önlerinde olarak edeple dergaha gelirler, otururlar. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'ne gelip Hatmi Hoca okuyup zikir yaparlar. Zikirden sonra oradan kalkıp gider, müritler de giderler kendi hanelerine. Bir başka gece veya başka günde içtimaya davet eder. O içtimada yalnız sohbet için. Bir meclis zikir için, bir meclis ilim meclisi olaraktan sohbet için. Sohbet tabii ilimlendir. Ne söyleyeceğini bileceksin. Efendim, şeriatı gözeterekten sohbet edecek. Sohbet, uyandıran sohbettir. O kimseleri efendim, gayrete getiren sohbettir. Bu ikinci sohbeti nasihat için olur. Zikir yok onda. Sırf sohbettir, vaaz-ı nasihat. Ondan sonra millet gene dağılır gider. Üçüncü bir içtima olurdu. Yine boy abdesti alır müritler. Yeni ve temiz elbiselerle gider. Ayak basan yere bakarak, ayağı ucuna basıp bakaraktan gelir.
Camiye girer, iki rekat tahiyyatül mescidi kılar oturur. Vakit namazıysa namazdan sonra değilse mecliste iki rekat tahiyyatül mescidi kılıp oturur. Sonra Şah-ı Nakşibendi Hazretleri de gelip oturur. O mecliste zikir yok. O mecliste sohbet yok. O mecliste ne içten ne dıştan konuşma yok. O mecliste Şah-ı Nakşibendi Hazretleri onun kalbi ne kadar orta olsun, Mahleyle mağribi maşrik'in arasında oturan, duran ne kadar müritler varsa, Nakşibendi varsa, kalbinden şua gönderiyor. Da hepsine yetişir. Teveccüh kuvveti. Teveccüh kuvvetiyle sana yön verir. Senin Cenab-ı Hak'tan aldığın ahdin neyse, ahdine döndürür o seni. Kalbiyle tasarruf eder, konuşma yok. Kalbindeki kuvvetle seni gideceğin yöne çevirir. Kuvvet ondan. Hakikaten teveccüh kuvveti olmayan kimse şeyhlik yapamaz. Kalbine, müridinin kalbinde tasarruf edemezse o şeyh olmaz. Alim kimsedir. Alimlik başka, şeyhlik başkadır. Onun için kalbine o üçüncü defa oturduğunda konuşmasın. Kalbiyle onların gidecekleri istikamete sağlamlar olur. Onun için şimdi Birinden biri noksan olursa efendim, iman kamil olmaz. Kemali üzerine iman insan olamaz. Onun için ilk zikirden başlatması tüm tarikatların usulüdür. Zikirle Allah'a imanını bir kimsenin güçlendirdiği vakitte ne emir var diyerekten gelecek sana. Sen söylemeden bir emir yok mu yapayım diyecek. Onun için bütün peygamberlerin ilk hitabı ey ahali la ilahe illallah deyiniz. La ilahe illallah. Vahidu Allah'ı tevhid et. La ilahe illallah de. Onun için şimdi bu zamanda hutbe veren kimseler çoğalacak dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Alimler azalacak. Hatip dediği vakitinde yani alim cihetinden söz söyleyen kimse, lakin kalbe tasarrufu olmayan, kalplere tesir edemeyen kimseler azalacaktır. Kalbe tesir edenler azalacak. Kalbe tesir olmayan kimseler onlar çoğalacak. Hatipler çoğalır, alimler azalır. Alim kimdir? Kalbe hitap edebilendir. Hatip kulaklara hitap eder. Onun için evet, bu millet neydi? Bu kulaklara hitap olduğu için şimdiye kadar camide de dinlemek lazım. Yani kulakları açacak, alim kalbe konuşabilen alim. Kalbe hitabı olmayan adamın ilminden işte o hutbedeki adamlardan istifade alırsa insan ancak o kadar bir şey alır. Ve hitap eden adam o kimse o kim kendisini dinleyenlerin kalbini Allah'a döndürmeye muvaffak olacaktır. Gücü kuvveti var onda. Uşak-ı Nakşibendi Hazretleri'nin üçüncü defa olan toplantıda yaptığı gibi.
Maalesef bizim bugünümüzde o cinsten kimseler azalmış, papağan gibi, kaset gibi boyuna söyleyen kimseler bulunuyor da asıl menbadan konuşan adamlar kalmadı. Acayip bir hikayedir. Hazreti Ali Efendimiz Basra'yı dolaşmış. Basra camilerini dolaşmış. Orada konuşan kimseler, vaaz eden kimseler hepsini dinlemiş. Sonra dönüp gelmiş, emretmiş ki Hasan-ı Basri Hazretleri bir, Kadı Şureyh Hazretleri iki. Bu ikisinden madasına konuşmaya izin verilmesinler. Konuşmasınlar. Kastır demiş onlar. Kast yani kassas. Hikaye rivayet eden kimselerdir. Binaenaleyh söylediğinin hikmetini bilmeden hikaye anlatıyor gibi söyleyen kimselerdir. Söylediğinin hikmetine vakıf olarak kalbe hitap edebilen manası. İki kimse bulundu demiş. Ötekilerin lüzumu yok. Onlar oraya gitsinler, onlar dinlesinler. Onların cemaati de o iki zatı dinlesin. Kendileri de bizzat gelip onlar onları dinlesinler. Hak ve gerçek bir emirdir bu Hazreti Ali Efendimiz'den. Şüphesiz. Şimdi gelseydi bir kimse evi bırakacak değil. Hepsini de durduracak, hep peşinde. Hiçbir kalmadı. Kalmadı. Binaenaleyh her günde bir kelime-i tevhid ile gözünüzü açınız ki La ilahe illallah diyerekten size maddi ve manevi destek verir, güç verir, kanat verir, nur verir. Sabah sabah yüz kere la ilahe illallah ister toplu olarak ister tek başınıza söyleyin. Size ayrı kuvvet verecek Cenab-ı Allah. Nur ve ferah verir. Tevfik Cenab-ı Hak'tandır. Hürmetül Habib, Hürmetül Fatiha.